Selamun aleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz bakayım siz be ya? Ha? Ağanız geldi oğlum. Ula sen kimsin? O tespihi niye sallin ve sen kimsin? Ne demek sen kimsin oğlum? Dün maçımız yok muydu mı? Tekro. Eline dört tane verdim gönderdim sen İstanbul'a. Hala diyor sen kimsin ya? Kafan mı la senin? Oo Hatayspor hoş geldin ya. La o hatırlamaz, boş ver, işine gelmiyor. Kendi kazansaydı göbek atacaktı ama sen kazandın göbek atamıyor. Seni tan tanımamazlıktan geliyor. Boş ver boş ver. O tebrik ederim. Fener'in eline dört tane verdin. Alkış. Eyvallah abisi. Yakında sana da koyarım da. O da kümeye düşüyorum ama yapacak bir şey yok. Seneye geldim mi senin eline de dört tane vermek isterim. La git. Fenerbahçe'yi dört attı gözü bana mı diktin oğlum? Yeter lan. Yürü git. Bana dört tane atacakmış. Seneye gel ben sana bir beş tane dıkayım da aklın başına gelsin. Ben Fener'e benzemem. Şşş, Beşiktaş. Haydi yeğenim. Sen niye sesin solun çıkmıyor orada bizi izleyin he? He, biz burada sinema mı çekik la? He, söyle bakalım sen de yenildin en son. He? Ulan bir maç kazandın zaten kümeye gidiyorsun. Gelmiş burada Fener'i yenmiş. Gelmiş burada ağalık tasdiği yap. Ulan sen bir sus. Ben sana yedi tane attım. Eline yedi tane verdim. Sen Fenerbahçe'yi şansa yendin. Adamlar on kişi kaldı. Fenerbahçe'me laf ettirmem. Ve ben de Fenerbahçe'yi yeniyorum. Ama kuştaşız oğlum biz. Fenerbahçe'yi ikimize ezdirmem. Hadi yallah kümeye.